Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı İsmail Başarır göreve geldikten sonra ilk iş olarak trafikle ilgili bütün birimleri bakanlık bünyesinde topladı. Böylelikle trafik konusundaki yetki karmaşası da aşılmış oldu. Bakan Başarır yaptığı açıklamada Maliye Bakanlığı bünyesinde bulunan Motorlu Araçlar Mukayyetliği, Gelir ve Vergi Dairesi Ehliyet Müfettişliği Şubesi, Gelir ve Vergi Dairesi Araç Kayıt Ruhsatlandırma Şubesi, Gelir ve Vergi Dairesi Ehliyetler Birimi, İçişleri ve Yerel Yönetimler Bakanlığı'na bağlı Trafik Ulaştırma Hizmetleri Komisyonu ve İzin Kurulu'nun bakanlığa bağlandığını belirtti. Başarır sadece araç muayene merkezlerinin eskisi gibi Polis Genel Müdürlüğü'nde kaldığını söyledi. Bakan Başarır, trafik hizmetlerinin planlanması, koordinasyonu ve denetim yasasıyla Trafik Hizmetleri Komisyonu'nun kurulduğunu, ilk toplantısında yaparak trafikte neler yapılabileceği hususunda görüş alışverişinde bulunduğunu söyledi. Başarır, biz göreve geleli bir ay bile olmadı bir toplantı gerçekleştirdik. İki yönlü bir çalışma düşündük. Birincisi yasal mevzuatı düzenleme, ikincisi de acil olarak yollarda vatandaşı rahatlatacak tedbirlerin alınması. Yasal yöndeki çalışma bitmiş, Bakanlar Kurulu'ndan geçirilmiştir. Yol güvenliği bakımından çalışmalar devam etmekte. Yollar temizlenmekte, yol çizgileri yenilenmekte. Başüstü levhalar yüzde doksan oranında bitmiş durumdadır. Sürücülerin görüş alanını kapatan levhalar ortadan kaldırılmaktadır ifadelerini kullandı.